Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yapraklar dizildi. Dört kasa diyelim artık. Böyle şunu birlikte dizmiştik biliyorsunuz. Bunları birlikte dizdik. Sonra bunu ben dizdim. Şöyle şu ikisini dizdim ve buraya yağmurun altına bıraktım. Çünkü köklüler e, yağmur suyunda e, sulansınlar istiyorum. E, bayağı uğraştırdım, bayağı zorladı beni. Hiç de kolay değil gerçekten. Şu Black Prince çok güzel bir renk. O da bordo kırmızı gibi bir hal alıyor. E, özel türler genelde özel, güzel, renkli türler, hepimizin çok sevdiği türlerin bir araya gelmesi. Şunlar çok küçükler olunca arada böyle inanın e, rastgele dikiverdim. Şöyle şunlar ne? Nereden gelmiş? Hı. Böyle diktim. İnşallah güzel güzel. Ara ara yağmur yağdığı için dedim yağmurun altında bir e, sulansınlar. Buraya dizdim bunları. Daha sonra içeriye, seranın içine alacağım. Böyle bunlar da bakın. Yine buraya isimlerini de yazdım. Özel türlerim, ametistinumlarım, e, mobijinlerim, Lovely Rose, e, Albert gibi gibi böyle Curly Lux'tan e, Ascente Sena'nın yaprakları falan böyle koydum buraya. İnşallah köklenirler, bir güzelce ne yavru verdiklerini görürüz. Şu e, Purple Pearl'ün e, yaprağını almak istiyorum. Pardon, Purple Pearl, Red Ruby'nin e, kellesini almak istiyorum. Şu Gilam'ın e, çiçek saplarını kesmek istiyorum. E, yapılacak işler. Şurada Alektra'nın çiçek saplarını kesmek istiyorum. Böyle indim buraya yapılacak işlere bakarken işler zaten çok da yetişemiyorum da. E, şunun Red Ruby'nin yine şu da e, kellesi alınsın istiyorum. E, şu falan gayet güzel büyüyor. Yapraktan bebekleri e, oldu. E, büyüyenler, daha doğrusu ne diyeyim, beş buçukluk santim saksıyı geçenleri e, sattım. Setlerin içinde olsun. Ayrıca e, set oluşturmak isteyenlere e, setlere kattım. Seviyoruz pembeleri, böyle bordoları, kırmızıları seviyoruz yani şu renkleri.
Bunlar bizim gözlerimizi şenlendiriyor, ruhumuza çok iyi geliyor. Şu güzel kızımın da yine öyle. Buraya biraz sıkıştı. Bakın doldurdu saksıyı maşallah. Ee, sabırla e, büyütmek gerekiyor sukulentler arkadaşlar. Hemen böyle hara hura bir e, sardunya gibi işte bir filiz verdi, büyüdü de öyle olmuyor maalesef. Ee, yavaş büyümeleri de güzel. Ben seviyorum küçük böyle minyatür türleri de seviyorum. E, şöyle yukarıya çıktım. Kafama da saksılar vuruyor yukarıdan. Şu sarıları almak istiyorum. Sen niye yaprak sararttın bakayım? Şöyle bu verigatalı ya. <laughs> Hep diyorum. Yok bir verigata falan bunda. Aa, bu susamış. Bu bayağı bir yaprağı incelmiş arkadaşlar. Buna bir su vereceğim. İyi ki çıktım buraya bakın. Şöyle şuraya elimdekileri bırakayım. Allah kafam. Ee, şimdi şu alttakileri de alalım. Bir temizleyelim. Elde girmiyor alta. Bunları yüksekte kaldığı için çok fazla ilgilenemiyorum. Sadece izliyorum, seyrediyorum. Burada da e, Dekora'nın iki tane yavrusu geliyor nihayet. Şunu da almak istiyorum. Şu da hmm, kurumuş mu? Kurumamış. Başka var mı? Evet var. Çok pudralı. Bakın ellerim ne oldu hemen. Pudrasını görüyorsunuz. Rengi güzel bunun. Çok güzel. Şu biraz daha suyunu şey yapsın, kullansın. Şunları e, hemen bir keselim. Bitkilerimizin büyüme zamanı biliyorsunuz. Öyle olunca da bunlar kesilmesi gerekiyor artık. Çiçeğini dikeceğim bir yere, bu sapını sonra görürüz çiçeğini de. Şöyle bir rahatlatalım. Ay takıldı makas elime. Şöyle göstermek istedim size aslına bakar mısınız? Çok güzel, iri taneli. Bunu dikeceğim, köklenecek. Ee, çok güzel ürüyor. Şundan da yine yapraklarını da alırım. Şöyle iki tane dalını buraya koydum ve şunu da alacağım. Bunu da alacağım artık. Bu da bir e, kendine gelsin. Şöyle şurada bir tane, bir saniye, oradan bir iki yaprak alalım. Şimdi kelle almayı da aynı zamanda size göstermiş mi oluyorum ben. Şöyle bakın aradan yaprak alacağım. Dibine bırakayım, elimde tutmayayım. Şöyle şurayı da alalım ki e, araya makası şöyle koyabilelim. Makası da kesecek mesafe bırakalım. Şöyle. Makasımızı da aldık. Şöyle şuradan kestim.
Hayırlı olsun. <laughs> Hayırlı olsun. Bu kızım çok yoruldu. Bakın aslında şuradan e, görüyor musunuz? Patlama yapmış. Yavru patlatmış. Yukarıdan iki üç tane falan bunu köklendireyim. Bakalım şimdi görelim. Böyle ne olacak burada? Yavrularını nasıl patlatacak? Bu yapraklarımızı da böyle dibine bırakalım. Seni de şuraya bir müddet şimdilik bırakayım. Sonra alacağım seni, bir yaranız bir kurusun. Burada bir kıvırcık var yine. Sen kimsin acaba güzellik? Aa, kabarantılı. Tamam, bu şey linguas olsa gerek. Evet, linguas bu. İki tane yavrusu var. Dekora'nın yavrusunu gördük. Şu çürümüş. Şöyle atayım şuradan. Evet, bu kızım da güzel. Kocaman kocaman oldu. Bir, iki tane yavru var yanında. Şöyle buradan da sanırım bunun bir çiçek sapı geliyor. Şöyle yakından hiç göstermedim herhalde. Bakın çok tatlı bir rengi var. Bunun da dibinden e, bakın yavru patlatmış. E, bunların da kellesini alsam mı inanın bilemedim. Hiç kıyamıyorum da. Yani bu boya gelmeleri çok aylar sürüyor biliyorsunuz. Burada bikretim var. Gördüğünüz gibi böyle buralar biraz ihmale uğrayabiliyor. İnanın şu an şurada zor duruyorum. İşte üşendiğimden buraya yukarı çıkmıyorum. Dışarıdan böyle geziyorum, bir kontrol ediyorum. O kadar. Evet, şu da böyle bir gözüme batıyor ama bu da kıyılacak gibi değil. Maşallah. Sen fıstığım. Oh, sen yok mu sen? Sen çok güzelsin. Tebarekallah. Bunlar kurumuş mu? Yok. Ah, geldi. Bakayım. Evet. Evet. Ah, aferin kızıma benim. Tamam. Alttan da bebişlerimiz görünmüş. Şöyle bir çevirelim. Arada çeviriştiriyorum ben bunları böyle. Bakın. Kuru yapraklarımız var. Bunları hiç görmüyoruz. Şunu da alalım. Seni de alalım. Buradan bir tane yaprak bebiş vermiş. Seni öyle bir rahatlatalım. Şurada var mı? Evet, burada da varmış. Onu da aldık. Tamam.
Aa, senin dibinde de var bir tane kuru yaprak. Onu da aldım. Akşam olmak üzere arkadaşlar. Hava soğuk. Çıkacağım. Bayağı bir serada e, kargo hazırlıkları, e, müşteriyle iletişime geç, bitki seç, et derken ay yoruldum. Sabah indim aşağıya. Şuraya da çıkayım. Niye çıktım buraya? Şunun biraz güneş almasını sağlamak istiyorum. Pıtırcıklar etrafını sarmış. Orada bir tane bebişimiz var. Senin de mi çiçek sapların geliyor ya? Ne ne senin çiçek? Sen kendin çok güzelsin. Kıpkırmızısın sen. Hop şöyle. Yapraklarını atalım. Kuru yaprağı alalım. Aa, köklenmiş. Köklenmiş. Şöyle bir işte böyle dalıyorum ben. Heh, parmaklarımızla biz her işimizi görüyoruz çok şükür. Hadi bakalım. Suyon da yavrularını verdi. Birkaç tane etrafında. Bu büyük suyon. Bu da Albert ailesi. Bakın bu da Purple Pearl. Bu da Yellow Humbert. Şöyle bebişleri dibinde. Bu da Metallica mıydı ya? Evet, bu Metallica. Bundan yok. İnşallah olur birkaç tane yavrumuz. Evet, Juliana çok güzel. Yine bunlar da efsane oldular. Buradan bölünebilir boya geldiler. Tekli saksılara alma zamanı geldi. Ah bu kızım çok güzel. Maşallah, görüyor musunuz dropsları sağından solundan yapraklar büyüdükçe çıkıyor. Bu da çiçek açacak. Yine e, neydi bu? Bir yaprakları şekillendi. Kışın daha güzeldi. Böyle geniş genişti. Diamond State, evet. Diamond State. Bu ne? Bu kompostun yaprağı. Buraya bir tane yavru diktim. Şöyle. Bakalım. Büyüsünler. Bu da, bu da doldu. Altlardan yaprak almak lazım ki biraz etrafı hava alsın. Hava sirkülasyonu olsun. Yine bunun da altlarından yavru şey yapraklarını almam lazım. İşte bunun altlarından yaprak almazsam dibi arkadaşlar e, hava almıyor. Hava sirkülasyonu olmuyor. Altlardan e, hastalıklar meydana gelebilir diye ben alt yaprakları genelde alıyorum. Şu kızımı almam lazım buradan.
Bu çünkü yavrular gelmiş. Bunları rahatlatmak lazım. Sen çok güzelsin. Hem tırnaklısın hem güzelsin. Fıstık. Ay indim. Evet, bunun çiçeği de güzel oluyor. Debinin. Onun da çiçek sapları çıkıyor. Aa, dibinde minicik kubit var. Bakın bunun bebişleri de geldi. Ay sen de büyü artık. Hadi bebeğim ya. Siz de bir büyüyün artık. Siz de çok güzelsiniz. <clears throat> Bunun da etrafından yavrular geliyor yine. <clears throat> Böyle. Oy. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları makasımı alayım. Şunları alayım. Bunların yarası kurusun. Şuraya bırakalım. Sonra makası da buraya bırakalım. Seni alalım. Gel kızım sen de. <laughs> Çok tipsiz bir şeysin sen. Ay niye orasından tuttuysan bak yavru verecekti şuralarından ya. Aman işte benim dikkatsizliğim. Benim dikkatsizliğim. Böyle atlasım çiçek açmalara doymuyor. Görüyorsunuz. Çok güzel. Şu güzellik. Bunlar da güzel oluyor. Burada ne var? Görmüyorum. Bakayım. Şöyle. He. Blue bean miydi onlar? Beanler. Aman onlar zaten adı üstünde mini mini bin bin. Bakın bu da çok güzel. Doldurdu saksısına. Böyle. Şu e, efsane güzel. Bu atlasımı da çok seviyorum da buraları neden böyle oldu bunun ya? Ay kıyamam ben size. Ay bunu çoğaltmak istesem acaba şuradan mı çoğaltacağım ben? Buradan mı kırıp da köklendireceğim acaba? Ay bu mini minnacıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Bu da hediye geldi. Ee, nasıl desem şöyle küçücük bir şey olarak geldi. Böyle biraz büyüdü. Sonra sulama hatası mı ne bilmiyorum. Bir çürüme oldu. Sonra ben onu çürüyen yerinden tekrar kestim. Yarasını kuruttum. Köklendirdim. Ve başardım. Bu boya getirdim. Evet. Orada yine Juliana. Ha, burayı göstermedim ben size. Burada Juliana. Bunun bebekleri de güzel. Çok seviyorum. Bakın Dusty Rose dolup taştı maşallah. İşte bütün sukulentler böyle olsa değil mi? Altlarından yavru verse. Kızım sen çiçek sapı mı veriyorsun? Yoksa yavru mu? Hı? Bakın oralarda. Ay, o bordo olan ne? Dur. Bordo olan da mı Juliana? Ay dur saksıyı devireceğim.
Ay <laughs> nesin sen? He, tamam. O da Juliana ama orada dipte kaldığı için rengini korumuş. İlginç. Evet. Ne güzel. Şunu almam lazım oradan. Hot Pink. Dusty Rose'a yer açılsın. Şu e, e, yer örtücüyü almam lazım. Bunlar da yine öyle. Şu da çok güzel renklendi. Bu Blue Elf. Dibinde kıvırcık. Evet. Şurada minicik indikam var. Allah'ım inşallah büyürsünüz de. Şu neydi ki? Aa, bu da köklenmiş. Bu neydi acaba? Hmm, su vermem lazım ona. Köklenmiş o. Aa, köklenmiş. Aa, bakın. Ee, şimdi bakın ne göstereceğim size. Arkadaşlar bu raindrop, bu bizim klasik eski ilk bildiğimiz raindrop bu. Ve köklenmiş ama ucunda hatta bakın öyle kopmuş ki yaralı kopmuş. Şöyle kamerayı da ters tutuyorum, yamuk tutuyorum inşallah. Kökü var. Acaba yavru gelecek mi? Bakın hepsi yeni yeni böyle kökler verecekler. Şu köklenmiş tutmuş. Şu bakın. Bunları da dikmek lazım buradan alıp. Bayağı bir yaprağını alıp atmıştım buraya. Hani kötü kopardım diye böyle kopardığım e, yerleri böyle ne diyeyim tam dibinden değil gibiydi. Öyle olunca da e, ne olur ne olmaz diye ben biliyorsunuz her zaman söylüyorum, vazgeçmiyorum, atıyorum dibine. E, kime zararı var? Annenin dibinde böyle kimisi yumru gibi olmuş, kimisi kök vermeye başlamış. Bakın köklenenler var. Bunları şöyle bir gözümün önünde durması lazım ki dikeyim, dikebileyim. Bunları da böyle alalım, buraya koyalım. İşlerimizi sıralayalım. O yapraklar yatırılacak. Onlar da neyin yaprağıydı? Bir dakika. Ee, neymiş o ya? Ha, Blood Swallow ve e, ay kendi yazımı okuyamıyorum. Ha, hmm, Orpet, Orpet, Orpet'in yaprakları. Böyle arkadaşlar. Yani çalıştık ettik dedim. Şöyle bir tekrar video çekeyim, sizlerle paylaşayım. Kargoları da yine akşam evde paketliyorum, hazırlıyorum, gönderiyorum. O şekilde bakın bu güzeller de büyüdü. Bunlar da satış boyuna geldiler arkadaşlar. Pikruzlar. Comicstum. Dibinde de yine şey var. E, Douglas var.
Bu kızım da kıvrılmaya başladı yavaş yavaş. Sana kocaman güzel bir saksı alacağım annem. Seni ona aktı-, aktaracağım. Ay hıkkıdığım tuttu, pardon. Çok özür dilerim. Evet. Ee, bu kadar. Bu kadar. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Buradakileri de şöyle bir bakalım. Her iki tarafta gözlere şenlik, ruha terapi, huzur. Çiçeği pembe geliyor. Oy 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 oy, çok güzel. Evet. Evet, şu pıtırcıkları birazcık toparlayacağım. Daha çok güneş almaları için birazcık alacağım. Aranjmanların diplerine yine koyacağım. O şekilde. Yine bunun dibine oymuştum, oradan yavru geliyor, müesli. Bu bayağı bir yıprandı. Alt yapraklarını alırken gövdeye zarar verdim. Ee, bakın. Bakın bundan var ya yıllardır alıyorum alıyorum, yaprak döküyor. Hiç hiç büyütemedim. Ee, buna su vermiyorum ben, biliyor musunuz? Her zaman diyorum Albert, Superbum, Richards, e, sonra neydi birkaç tane türlere böyle su vermeyin arkadaşlar. Ha, e, Hotspring ve Douglas Hat'lara su vermeyin. Onlar e, suyu sevmiyorlar. Suyu vermedikçe güzelleşiyorlar. Bilginiz olsun. Bu arada Lovely Rose'umun dipleri bak kurudu, onları da alamadım. Bu şekilde. Gilam. Ha, gila yaprağı da bebek vermiş. Oley. O da güzel. Bakın vermişler hepsi de. Annenin dibinde bırakmıştım. Çünkü karıştırıyorum, yaprakları atıyorum. Nereye koyduğumu bilmiyorum. Evet, bunlar da burada dursun. Ay inşallah unutmam. Yarın bunların dikimini yapacağım arkadaşlar. Ee, akşam olmak üzere herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.